Beyler adamlar ejder alacaklar. Ejderlerini çalacağım. Alamayacaklar. Güzel. Aha. Beyler çıktık mı? Yoksa öldük mü? Bakacağım. Ölmüşüz. Ben şunu bir aradan çıkartayım abi. Güzel. Selam beyler. Jungle'da Khazix oynuyorum. Karşımda Kayn var. Kayn Blue'dan başladı beyler şu anda. Kendisini izliyorum. Buradan kargaları alacağım.
Three.
Red aldık. Güzel. Çok güzel. Güzel. Kargaları aldım abi. Beyler buradan sonra bir şey yapmayı düşünüyorum. Buradan direkt Kayn'ın redine gideceğim. Kayn'ın Blue'da başladığını gördük ya nasıl olsa. Şuradan bir redine gidip de redini alabilirsem benim için mükemmel olacak. Bir tane pot bastım. Böyle hızlıca geçiyorum abi. Öyle bir gelelim bakalım. Red'i duruyor. Çekelim kendimizi abi. Burada hızlıca alalım. Kayn Efendi gelmeden alırsak var ya müthiş olacak. Hadi abi. Aha anan avradını geldi adam.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Anan avradını. Abi geldi ya. Yetişemedik biliyor musun? Gördün mü? Daha üç level olamadım ama toplayacağım ya. yüzde yüz toplayacağım abi. Ondan sonra o soru işareti kim kime atıyor göreceğiz. Kayn buraya totem attı dürzü. Ben de şuraya bir tane atayım da arkadan arkadan gelirse diye bir bakalım. Bakalım burada gözüktü Kayn. Aşağı tarafa doğru iniyor şu anda. Kargaları da alacağım. Kayn dört level olmuş. yirmi sekiz C S almış. Şunu alıp Yasuo'ya bir gank deneyeceğim beyler. Başarılı olur muyuz olamaz mıyız göreceğiz. Bakalım top tarafından çıkacağım Yasuo'ya bir ya. Aman abi dikkat abi. Aman dikkat abi. Sıçrattı. Sıkıntı yok. Sıçrasını aldık. Yasuo hala base atmadı beyler. Yasuo'yu bir cezalandıralım mı ya? Ne diyorsunuz? Buradan tekrar gideceğim Yasuo'ya. Aha ananı avradını. Abi yapmayın ya. Ne geziyor bu Alistar'la şey ya?
Allah belanızı versin be.
Vay anasını la. Aha. Kayn burada gözüktü.
Kayn beş level olmuş. Benim şuraya bir gözüksem mi beyler? Ne diyorsunuz? Adam ejder falan mı alıyor acaba? Dur bakalım. Şimdi çıkar kokusu. Kaybol. İşine gücüne. Aha. Abi gelin ya buraya. Gel Yasuo gel. Gel kardeşim gel. Allah aşkına. Aha. Abi şuraya la. Ananı satayım. E yok. Ya oğlum.
Bırakın lan beni ibneler.
Kırmızıya tekrardan geldim beyler. Buradan şunu hızlıca alak abi. Ejderi verdik maalesef. Diğer ejdere güzel takip etmemiz lazım. Yedirmemek lazım ejderi ya. Ne oluyor orada? Dur bakalım. Atlayabilirim oraya ha. altı level olduk beyler. Q'yu geliştireceğim. Q'muz aşırı derecede vuruyor. Direkt topa çıkacağım. İnşallah ölmez Garen biz gelene kadar. Ölme abi. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Totem varmış beyler bu arada. Yapacak bir şey yok. Geri çıktık. Totem olmasaydı iyiydi ya. Aha ne oluyor burada? Geliyorum lan.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Gel buraya abi. Sen de gel. Ananı satayım. Yakalayın lan şunu. Oo çık baba çık. Eyvallah. Teşekkürler. Burada bir duracağım. Aynı büyük ihtimalle burada ya. Geri gideyim. Şu Blue'yu alayım. Güzel. Damage'imiz çıkmaya başladı beyler. Güzel. İlk kill'imizi de aldık. Allah razı olsun. Hadi yavrum. Oradan şuna geçelim abi. Topa tekrar deneyeceğim beyler. Deneyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Dur bakalım bir şuradan totem kaybolmuş olabilir. Bir deneyelim abi. Geldim abi. Gir abi. Girsene abi. Garen. <laughs> Kanka. V P yaz. <laughs> Eyvallah dayı. Yasuo'ya bir gidelim şuradan abi. Yasuo akıllı ol kanka. Yasuo.
Ananı avradını, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Bir can çalayım. Ölmedim. Ölmedim abi, ölmedim. Direkt base'i koyuyorum beyler. Güzel oldu. Müthiş oldu. Harikulade oldu. Beyler ilk item direkt kibir alacağım. Killleri toplamaya başladık. Daha şimdilik iki killimiz olsa bile sıkıntı yok. Sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Kibiri alacağız. Yük kasacağız. Ondan sonra parçalayacağız. Mid'de bir olaylar oluyor abi. Şuraya gelebilir misin kanka? Kankam buraya gelirsen var ya bizim için müthiş olacak. Aha. Geldi. Kill. Kill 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 kill. Gel buraya. Buradan ejder çıkacak birazdan. Ha, boş. Burayı bir temizleyelim. Burayı bir temizleyek abi. Yasuo'ya bir çıkayım mı bir daha, ne yapayım? O ittirmiş oraya. Yasuo'ya niye çıkayım? Buradan ejderi alalım abi. Ejder çıkacak. Buraya bir tane totem kondurmak istiyorum beyler. Çarpım dokuz yüz vuruyor. İnşallah çaldırmayız beyler ejderi. Çaldırırsak da yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Ucunda ölüm yok ya. Ne yapalım yani. Güzel. Çaldırmada kaldık abi ejderi. Tertemiz. Çok temiz oynuyoruz beyler. Başta biraz aksaklıklar oldu ama olsun. Kargaları aldım. Redim çıkacak. Aha. Burada bir bir kedi gördüm sanki. Ya Kayn şu anda geri düştü beyler. Çaktırmayın. O da bunun farkında. Soru işareti atmaya benzemez bu işler. Buradan gideceğim ya. Nafiri'ye bir yardım edeceğim. Geliyorum kanka. Hadi aldın mı dayım? Aldın dayım, aldın. Adamsın. Güzel. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Al yavrum onu da. Adamsın. Adamsın. Aha burada bir kill daha yatıyor beyler. Kuzu gibi hem de. Kuzu kuzu. Kankam ne yaptın ya? <laughs> Müthiş. Blue'su çıktı. Şimdi Kayn'ın bir de Blue'suna gelelim abi. Kayn buraya gelecek ya. Abi Nafiri'ye salacağım ya. Al. Yo. Gidiyor. Aha.
Of abi hasara bir bak ya. Oturtturuyorum beyler. Orada ulan arkadaş Blue'yu çaldırdık da sıkıntı yok. Çok güzel hasarımız var beyler. Şimdi base'e gideceğim. En hızlı şekilde kibiri bitireyim. Bundan sonra karşı takım artık bir düşünsün, bir tartsın yani neler olacak. Aha burada Yasuo bizim Nafiri'yi aldı mı abi? Almış olabilir. Aldı maalesef. Yapacak bir şey yok. Yetişmeye aldı. Nafiri ne yaptın kanka? Adam çok temiz oynadı ya. Ultiyi bastım ben de hızlanayım adama yetişeyim falan filan diye de. Gerek kalmadı. Adam çok temiz oynadı var ya. Helal olsun dayıoğlu. Ne diyeyim? Aha. Beyler Kayn Darkin'e dönüşmüş. Şu anda büyük ihtimalle Red'i çıkacak. Red'ini alacak. Buna bir ıskırt
Çıkarın beni bu cehennemden.
ıstırtma yapayım ben bir ya. Şunun ben bir red'ine doğru bir dolanayım abi. Bakalım. Çarpım dokuz yüz vuruyor. Çalmaya çalışacağım beyler. Ne yaptın kanka? Buradan çaldık abi kırmızısını. Ananı satayım. Yakalandık. Beyler yakalandık beyler. Bir anda üç kişi oldular. Kestiremedim. Alistar'ın orada olacağını hiç kestiremedim. Boştan yere kill verdik. Gold verdik ama sıkıntı yok. Aynı top tarafına doğru çıkarken gördüm beyler. Büyük ihtimalle vadinin alametine başladı şu anda Kayn. Kayn'ı takip edeceğim. Jungle oynamanın esasında en birinci kural e, kendi ormanınızdan daha çok karşı ormancıyı takip etmek beyler. Bakın Alistar burada ne geziyor? Ben gideceğim. Bak Alistar burada abi, kolluyor adamı. Bakacağım. Bak demedim mi abi, ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Kanka niye sıçramış atıyorsun bana ya? Buradan sıçrayla kaçabileceğiz mi abi? Kaçtık sıçrayla ama. Vallahi beyler. Dur bakalım. Ziggs gelsene kanka. Beyler ben direkt ejdere geçiyorum. Vadinin alametini maalesef verdik. Alistar salmıyor abi benim peşimi. Allah'tan paçayı kurtardık orada da. Hemen gideyim. Ejderi alayım. Fırsat bu fırsat. Kayn'ın doğmasına altı saniye var. Kayn buraya gelene kadar ben bu ejderi alırım abi. Bunu alayım hemen.
Güzel. Gayet güzel. Ölseydik ejder de alamazdık. Hiçbir şey yapamazdık. Boştan yere şey yaşardık. Çok güzel abi. Kırmızımızı aldık. Şuradan bunu da bir alayım abi. Aha, burada mevzu patlayacak gibi beyler. Aman dikkat dayım. Aman dikkat dayım. Aha beyler. Orada bir mevzu mu patlayacak? Bir şeyler oluyor da. Dur bakalım. İyi. Dağıldılar. Ormanıma gideyim. on bir level olacağım. Çok az kaldı. İkinci olarak E'yi geliştireceğim beyler. Daha güzel atlayalım diye. Daha uzağa. E'nin range'i uzuyor bildiğiniz gibi. Bir de kill veya asist aldığımız zaman E'yi tekrar kullanabiliyoruz. Böyle bir güzelliği var. Son olarak da ha, geliştireyim şunu da bir. Kanatları bir çıkartalım abi. Son olarak da beyler büyük ihtimalle W geliştirebilirim. Opsiyonel olarak ulti de geliştirebilirim de. Bakalım bir. Ultiyi pek geliştirmeme gerek yok gibi duruyor ama bakacağız. W geliştirmek daha opsiyonel olabilir. Buradan arkadaşım bir ormanına girelim abi hızlıca. Ama burada kimler var? Girin kanka buraya. Şuradan çıkalım abi. Sıkıntı olmasın. Şöyle. Kayn efendi beni gördü. Burası totemli galiba. Aman kankam yakalanmayın. Buradan bir çıkacağım abi. Tutuşturunu bıraktı benim üstüme de. Sıkıntı yok. Base atmam lazım. Burada fight başlatmayın kankalar. Buradan Blue'yu alayım hızlıca. Hazır ortalıkta bir şey yokken. Güzel. Aha mevzu patladı mı orada? Fight başladı. Dur şuradan bir dolanacağım. Buradan dolanıp buradan şuna bir hızlıca bir geçiş yaparsak abi bizim için gayet güzel oldu. Buradan da kaçacağım beyler. Sıkıntıya uğramayalım. Gel la buraya. Neyse gelme tamam. Tamam. Oğlum ne oluyor lan? Yavaş aman dayım. Güzel. Arkadan Ziggs'i çıkarttık.
Aga aman aga. Ejder'in çıkmasına bir dakika var beyler. Of, hasara bak. Burada bekliyorum abi. Avımı. Vallahi kardeş. Atlarım ha, haberiniz olsun ebenize. Oo. Ezreal'ın çok fenasal bir hasarı var. Ejder çıkmak üzere beyler. Ejder'e oynamamız lazım. Çarpımın daha yirmi saniyesi var. Çok dikkat etmemiz lazım. Aha. Ananı satayım. Verdik mi burayı? Vermiş olabiliriz ha bu arada. Ananı satayım ya. Adamlar maalesef ejderi aldı beyler. Onların da şu an iki ejderi var. Bizim de. Bakalım sıradaki ejderi güzel takip edip güzel hızlıca almamız lazım. Ezil sen alacaksın kanka zaten. Dedi. Heh. Şuralara bir arayı açayım da bir dolanayım şöyle ya. Güzel. Burada neler var? Şöyle bir gezeceğim şuraları. Bunu bir alayım. Kanka yapma be. Mevzu patlayabilir. Her an tetikte olmak lazım. Bunu temizleyelim abi. Aha. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Burayı oynamamız lazım bizim aslında. Baron'a gidebiliriz ha bu arada. Gel baba gel. Gel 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 gel. Güzel. Yapıştır baba. Aha. Dur. Dur abi.
Ananı satayım. Son anda attım beyler çarpı. Gördünüz mü bilmiyorum ama benim buradan çıkmam lazım. Çıktım mı abi? Çıktım. İyi bari ben çıktım. Beyler adamlar ejder alacaklar. Ejderlerini çalacağım. Alamayacaklar. Alamayacağınıza. Abi alamayacağınız. O işi bir geçin. Bekleyeceğim. Adamlar beni görmedi, ben anlamadım. Görmüşler abi. Güzel. Aha. Beyler çıktık mı? Yoksa öldük mü? Bakacağım. Ölmüşüz. Az kaldı, on altı level olacağız. Adamlar aha buraya toplandı. Yasuo öldü ya. Yasuo Naniko. Aha beyler. Ananı satayım. Abi adam harbi güçlü ha. Bir şey yapamıyoruz bu arada. Beni görmediler orada. <laughs> Anlamadım ama. Güzel aldık ya. Gayet güzel oldu. Adamlar bir tek bizi istiflediler. Yapacak bir şey yok. Top tarafına doğru çıkıyorum beyler. Ee, W geliştireceğim beyler ya şey olarak. on altı level olduk. W geliştirmek daha mantıklı. Yavaşlatırız hem W'müzle adamları. Bu sayede. Burayı bir alayım hemen. Güzel. Beyler dördüncü item olarak gecenin kıyısı çıkacağım. Hiç değilse bir ilk başta bir adamların stun'ını falan şey yapmış oluruz. Engellemiş oluruz. Bizim için gayet hoş olur. Aha. Yasuo ittiriyor reis ya. Yasuo işine bak kanka. Topa doğru çıkıyorum. Yasuo topu ittirecek beyler. Yo, o da base atmış. Ejder çıkacak. Ejder'in bir dakikası var. Ejder'e yakın oynarsak ve bu aralar ölmememiz lazım. Yakalanmamak lazım. Ben bir hızlıca base atacağım. Gecenin kıyısı bitti. Gecenin kıyısını alayım. Ondan sonra devam. Güzel abi. Gecenin kıyısını bitirdik. Ejder'e doğru yol alıyoruz. Ejder çıktı. Baron da çıktı aynı zamanda beyler. Ejder'e Yasuo başladılar abi Ejder'e. Aman abi aman. Aman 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 aman. Gelin şuraya.
Ananı satayım. Buradan şuna bir uçayım ben. Gel kanka gel. Eyvallah. Dur bakalım. Hadi yavrum. Aman burayı çıkmamız lazım. Ananı satayım, çıkamadım. Abi bizim Yuumi de A P kasmış lan. Oo. Bitti ya maç. Beyler son item kaldı. Son itemi de Seril'in Garezi çıkacağım. Hem yavaşlatma veriyor düz vuruşlarda, skill'lerde falan filan. Hem de zırh desmesi çok iyi. Darius'a karşı bayağı etkili olacak. Alistar'a karşı falan filan. Hatta Kayn'a karşı. İyi olur yani. Zaten Ziggs'i, Yasuo'yu saymıyorum. Onlar ikini sıfırlıyoruz zırhını. Şurayı temizledim abi. on yedi leveliz. on sekiz olacağız yakında. Ben şöyle bir bakmak istiyorum şuralara. Hmm, buralar dolu. Mevzu her an başlayabilir. Onun için ayık olmamız lazım. Aman abi. Ben şunu bir aradan çıkartayım abi. Güzel. Güzel. Kayn da öldü. Ejder alabilir miyiz? Alamayız. Alamayız. Ejderi alamayız. Şöyle ufak ufak döveceğiz bunları. Çıkalım abi. Gir çık, gir çık, gir çık. Beyler mevzu bu. Hem gireceğiz hem çıkacağız. Hem çıkacağız hem gireceğiz. Aha. Çok güzel.
Aman öl kankam. Abi adam hasar yemiyor. Bizimkiler mevzuyu başlattılar. Aha. Yasuo ne yaptın kanka? Yasuo gel kanka. Sen de gel kanka. Ölmeyelim abi. Ölmeyelim abi. Çok güzel. Gideyim de ejderi alayım ya. Son ejder beyler. Ruhu geçiriyoruz. Ayna oyun yok. Çok güzel. Beyler Serilad'ın garezini de bitirdim. Buradan red'e gidiyorum. Kanka bırakın. Geldim ben. Adamlar sanki sesimi duyuyor var ya. <laughs> Hani biliyorlar ya onlar da bize de geleceklerini, yani kendilerine de geleceğini, o yüzden direkt salıyorlar ya red'i falan. Kayn hala on yedi level, yüz doksan C S. Aha. Abi adamlara şey yapamadan adamlar bitiriyorlar ya. Like. Kaybol. Şunu alalım abi. Gel buraya ya. Kanka gel. Kanka bir Q daha atayım sana la. Alamadık. Beyler. Oo. <laughs> Adam bizi outplay etti lan. Tekrardan barona girdiler bizim arkadaşlar. Hemen alalım abi. Hazır baron. Güzel. Aldık. Aha. Gel yavrum gel. Oo. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu lütfen beğenip Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak bu kadar zor değil ya. Bir abone olun ya. Abone ol tuşuna basacağınız, ekmek istemez su istemez sizden ya. Canınızı yerim. İzleyenlerin çoğu abone olmayan arkadaşlar. Size zahmet beyler, alttan bir abone ol derseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.